20 Temmuz 2021. Yeni bir teknik. Tekniğin ismi zikzak fren. Neden zikzak fren? Önce ön fren, arka fren ve ön fren şeklinde bir durum var. Antrenman yaptım geldim. Kuru zemin. Düz yol, yokuş yukarı ve yokuş aşağı denemelerde bulundum. Düşük sürat, yüksek sürat denedim. Yokuş aşağı son sürat denedim. Başarılı. Teknikte biraz detaylar var. Fakat çok farklı bir sistem. Nasıl? İlk etapta gaz kapatılmakta sonuna kadar ve ön fren sıkılmakta. Ön fren hızlı bir şekilde sıkılmakta. Lakin kuru zeminde antrenman yaptım. Ben kuru zeminde %50 sert, %50 sert bir ön fren yaptım. %50 ön fren yaptım. O noktada arka fren devreye soktum. %25 gibi. Ve arka fren devreye soktum. Ön fren sıkılmaya devam etti. Yani şöyle ifade edeyim. Ben şöyle düşünmüştüm tekniği daha denemeden evvel. Önce ön fren %50 bir sıkma, sonra arka fren devreye girme %25. Sonrasında ön fren %100'e kadar tamamlama gibi düşünüyordum ama denemelerde tam olarak öyle olmadı. Şöyle oldu. Ön fren kuru zemin mesela %50 sert, gazı kapattıktan sonra sert sıktım. O pozisyonda arka freni devreye soktum. %25 arka frenden ayağımı durana kadar çekmedim. Lakin burada ön frende bir duraksama olmadı. Ben öyle olabilir diye düşünmüştüm ama olmadı. Yani önce ön fren %50, orada bir anlık bir duraksama düşünmüştüm ben. Sonra o duraksama olayında arka frenin devreye girmesini düşünmüştüm. Arka frenin peşine o kalan %50'yi sıkmayı düşünmüştüm. Ama pratik yaparken, deneme yaparken böyle olmadığını gördüm. Ya nasıl gördüm? Şöyle gördüm. Önce gazı kapattıktan sonra %50 sert sıktım. Ama bu %50 sert sıkma noktasında arka freni devreye soktum. Arka fren durana kadar %20, %25 yaptım. Durana kadar ayak çekilmiyor ama bu pozisyonda ön fren sıkmada bir duraksama olmadı. Yani %50 sert sıktım ama Sıktım ama arka fren devreye girdiğinde de yani sıkılmaya devam etti. Yani aslında ön frende bir duraksama olmadı. Sadece ön fren sıkılırken kafamda bir %50'yi düşündüm. %50 noktasına gelindiğinde arka fren devreye girdi ama ön frende bir duraksama da olmadı. Sıkılmaya devam edildi. Yani her ne kadar sistem o şekilde söylemiş olsam da yani önce bir %50'ye kadar sert sıkma, sonra anlık bir duraksama ve arka frenin devreye girmesi ve ön frenin %100'ü tamamlanması. Yani tam olarak öyle olmadı. Ön frende fazla bir duraksama da gerçekleşmedi. Kuru zeminde bu şekilde yaptım ve başarılı oldum. Yani yeni sistemde şöyle. Şu an ıslak zeminde denemedim ama mantık olarak tahminim şöyle bir düşüncem var. Islak zeminde eğer yapılmak istenirse %40'lık bir gaz kapattıktan sonra %40'lık sert bir sıkma. Toprak zeminde mesela gaz kapattıktan sonra %30'luk bir sert sıkma ön fren. Bu pozisyondan sonra arka frenin devreye girmesi. Mesela ıslak zeminde gaz kapattıktan sonra %40 bir sert sıkma ön fren. Bu pozisyonda arka frenin %25 devreye girmesi ve geri kalan kısmın ön frenle sıkılması. Şimdi böyle bir pozisyon var ama yolun durumuna göre, zeminin ıslak mı kuru mu olmasına göre veya da zeminin toprak mı olmasına göre falan belki yani bir değişiklik gösterebilir. Yani nasıl değişiklik gösterebilir? Mesela ön fren sıkma basıncı, mesela ben kuru zeminde %50 olarak düşündüm. %50 sert. Gazı kapattıktan sonra %50 sert bir sıkma. Ondan sonra arka frenin devreye girmesi ve geri kalan %50'lik kısmında sıkılması. Fakat bu zemine göre farklılık gösterebilir. Yani bu ilk %50'nin, mesela kuru zemin diyelim, ilk %50'nin sıkılma sertliği belki değişiklik gösterebilir. Değişiklik gösterebilir. Belki daha yumuşak hani sıkılabilir. Sonrasında arka fren devreye girdikten sonra kalan %50 yine daha yumuşak duruma göre belki sıkılabilir. Yani bunlar kişiden kişiye de farklılık da gösterebilir. Teknik kısaca bu. Zikzak fren. Ama ne diyorum ben? İlk etapta gaz komple kapatılıyor. Ön fren sert sıkılacak. İster %20, ister %30, ister %40, ister %50 sıkılsın. Ön fren sert sıkılacak. Yani az da sıkılsa ön fren ilk etapta, mesela zemin bozuk diyelim, toprak, işte kaygan, işte kötü, tutuşu az bir zemin.
Yine de sert bir ön fren ama icabında %20, %30, %40, %50. Yani ne kadar sıkacaksan ama hızlı bir ön fren ilk etapta. Mesela diyelim %50 sıktıktan sonra arka freni devreye sokmak istedin. %50 sert sıkıyorsun. O anda devreye sokuyorsun arka freni ama arka fren de yavaş yavaş devreye girmesin. Yani arka fren kullanımı da hızlı olacak. Limon gibi falan değil. Hızlı bir şekilde. %25 de olsa hızlı. Mesela arka fren %25 kullanımı az diye düşünenler de belki çıkabilir. Onlar da arka fren kilitlemeyecek şekilde icabında basıncı artırarak da kullanabilirler. Mesela %50, %60, %65 neyse. Ama ben diyorum ki minimum arka frende minimum en düşük ne kadar idare ediyorsa, yani ön tekerin kilitlenmesini engelleyici bir özellik olarak ben düşünüyorum arka freni burada. Ne kadar mesela az kullanabiliyorsanız o kadar az kullanın diyorum yani. Çünkü ıslak zeminde falan avantajı olabilir. Önünüze araba çıktığı zaman mesela %60, %65'i kullanmak isteyenler arka frende mesela önüne araba çıktığı zaman o adrenalinle kitleme sorunuyla karşılaşabilirler arka tekerde. Dolayısıyla minimum arka frende ne kadar az fren uygulanırsa ön teker kitlemeden, yani arka fren ne kadar uygulanabilirse o kadar avantaj diyorum ben. Şu an için %25 diye düşündüm ama eğer %25 bana göre az diyenler onu da icabında artırabilirler. Ama sistem olarak önce gaz kapatılıyor sonuna kadar. Önce gaz kapatılıyor. Sonra hızlı bir şekilde ön fren sıkılıyor. Mesela kuru zeminde ben %50 düşündüm. Mesela ıslakta %40 olabilir. İcabında kişiye belki %30 sıkmak isteyebilir. Toprak zemin adam belki %20 sıkmak isteyebilir ama hızlı, sert bir sıkma. Tamam mı? Bu %20, %30, %50'den neyi kastediyorum? Sert sıkmayla kitleme noktası var ya. Hani mesela ön fren çok sert sıkıyorsun veya yumuşak sıkıyorsun. Kitleme noktasını %100 kabul et. Ona göre kıyas et %20, 25'i. Mesela diyelim kuru zemin gazı kapattıktan sonra sert bir %50. O %50 pozisyonda arka fren devreye giriyor. Ben %25 dedim. İsteyen artırabilir ama kitlemeyecek bir arka fren. Arka frenden ayak çekilmesin durana kadar. Arka fren devreye girdiğinde de ön fren sıkılmaya devam ediyor. Sadece mesela %50'de falan devreye giriyor veya ön fren %50'de devreye giriyor veya %40'dayken devreye giriyor veya %30'dayken devreye giriyor gibi. Yani Bu şekilde. Diyelim dediğim gibi ıslak zeminde yapılmak isteniyor. İlk sıkma işi yani ben diyorum ki ilk sıkma işi biraz sert olsun. Sert olsun. Mesela ıslak zeminde %40 belki fazla gelir. Diyelim %30 biraz sert bir %30 ön fren. Çünkü ilk etapta ön tekere bir basıncın, bir ağırlığın gitmesi düşünüyorum yani. O çok önemli tutuş için. Ön tekerin tutuşu ve kaymaması için bence çok önemli. Dolayısıyla henüz ıslak zeminde denemedim. Toprak zeminde de şu anda agresif denemedim. Hafiften bir denedim ama agresif denemedim. Dediğim gibi yani ilk etapta ön fren sert bir ön fren ama icabında %50, icabında %20, icabında %30 sert bir ön fren. Gazı kapattıktan sonra o pozisyonda arka fren devreye giriyor. %25, isteyen bunu artırabilir. %65'e kadar belki. Arka frenden ayak çekilmesin. Ve ön fren sonuna kadar sıkılsın, %100'e kadar. Ama bu %100'e kadar geri kalan sıkılma, işte %50, %60'lık geri kalan kısımda istenirse sert, sert sıkma, istenirse daha yumuşak sıkma. Bu zeminin kuruluğu, ıslaklığı yahut da toprak oluşuna göre kişi tercih edebilir. Yani ikinci kalan %50 yahut %60'ı sert mi sıkayım, yumuşak mı sıkayım, onun kararını kendisi versin. Sistem bu. Yani kısaca sistem neymiş? Gaz kapatılıyor, motor düz giderken bu sistem yapılmakta. Viraj sistemi değil yani. Gaz kapatılıyor. İlk etapta ön fren sert bir şekilde sıkılıyor. İster %50, ister %40, ister %30, ister %20. Zeminin durumuna göre, kişinin durumuna göre, psikolojisine göre yavaş değil yani limon gibi değil. Sert bir şey sıkılacak diyelim, %40 diyelim. Sıkıldı. %40 sıkıldı, onu hesap ediyorsun kafanda. %40 sıktığı anda arka fren devreye sokuyorsun. Onu da hızlı devreye sokuyorsun. Yumuşak değil. Hızlı sokuyorsun. %25 diyelim. Az bir şey. Ayağını durana kadar çekme. Peşine geri kalan ön freni de sıkıyorsun. Bunu sert sıkma belki olabilir. Yumuşak sıkma olabilir. Yani sistem bu. Ben mesela kuru zeminde çok sert kullandım. Yani nasıl sert kullandım? Gazı kapattım. Sert %50 sıktığım anda mesela arka fren devreye soktum %25 ve geri kalanında aynen devam ettim. Sert sıktım mesela. Kitlemeyle karşılaşmadım. Düşük süratte olsun, yüksek süratte olsun. Yokuş aşağıda aynı şekilde yaptım. Son sürat yaptım. Yani 90-100 kilometrede falan yaptım. Mükemmel sonuç aldım ve kitlemeyle karşılaşmadım. Evet, sistem bu. Zikzak fren ilk denememi yaptım bugün. Çok beğendim. Yani gerçekten çok beğendim. Yani Bilmiyorum ıslak zeminde nasıl sonuç verir ama eğer ıslak zeminde tahminim şöyle yapılabilir. Dediğim gibi ilk etapta %50 değilse de %40 yahut %30 gaz kapattıktan sonra sert bir %30 veya %40 ön fren kitlemeden o pozisyonda arka fren %25 devreye sokup arka fren ayak çekilmesin ve geri kalan %60 yahut %70'i de icabında sert yahut yumuşak, ıslak zeminse daha yumuşak mesela sonuna kadar sıkma olayı gibi aklımda mesela böyle bir sistem var. Bunlar bir tahmin. Henüz ıslak zeminde denemedim. Sistem kabaca bu. Zikzak fren. Niye zikzak fren? Ön fren, arka fren, ön fren değişmeli bir sistem. Karışık, karmaşık bir fren sistemi olduğu için zikzak fren olarak isimlendirdim. Evet. Bence çok başarılı. Kuru zeminde gayet başarılı olduğunu gözlemledim.